Etraflarını örümcek ağı gibi sardım. Ama gene kurtuldu Osman.
Örümcekleriniz ağ örmede beceriksiz demek ki.
Tam cesedini yere serecektim ki Petrus, o kadın birdenbire alpleriyle belirdi. Gökten indi sanki.
Hangi kadın?
Malhun, Malhun Hatun. Adını biliyorum. Kendini tanımıyorum. Henüz.
Kızılcıoğlu Umur Bey'in kızı.
Kızılcıoğlu Umur Bey de kim?
Ankara civarındaki Oğuz Türkmenlerinin en güçlü beylerinden.
Lanet olası barbarlar. Kadim topraklarımıza çekirge sürüsü gibi dağıldılar.
Ankara Türkmenlerindense kızı ne arıyor burada?
Ne arayacak Alem? Önce babası Ertuğrul, sonra oğlu Osman ne arıyorsa o da onu arıyor.
Dedesi Seyfettin Kızıl, Sultan Alaaddin'in en güvendiği Türkmen beylerinden biriydi. Fakat Alaaddin ölünce Seyfettin'in oğlu yeni Sultan Gıyasettin'e ve Moğollara karşı isyan edenlerden oldu.
Sonuçta Cengiz'in köpekleri Kırşehir'de onu da parçaladı. O zamandan beri Moğollarla aralarında bitmek bilmeyen bir kan davaları var.
Gey Hatun'un köpeklerine parçalanmamak için de Osman'la ittifak kuracaklar. Kızını da bu yüzden gönderdi.
Bravo Nikola! Bravo! Döndüğümde Papa Hazretlerine ne kadar zeki bir tekfur olduğunu bizzat ileteceğim.
Demek ki Osman'ın yapmayı düşündüğü iskan başladı. Yakındır. Bir sabah kiliselerimizin çanlarıyla değil, keçilerinin çanlarıyla uyanacağız yataklarımızda.
Ve Papa Hazretleri sizin beceriksizliğiniz yüzünden Türk boylarının iskanını sağlayacak belgelere sahip olamıyor.